Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yurt dışında ünlü bir taktik olan Fast Finger taktiğini uygulama olarak göstereceğim. Burada amacımız en ucuz kartları alarak iki level yapıp al sat yaparak iksir karına düşmektir. Ben bu modda iki yüz elli üç yüz iksiri gördüm. Garanti oyun birincisi oluyorsunuz. Yani gördüğünüz üzere ucuzları alıyoruz. Al sat yapıyoruz hemen. Level yükselterek artı bir iksiri kâra geçiyoruz. Bu da Ruh İmparatorisi Kulesi sayesinde. Tam gaz devam. Halit abiye selamlar. Yani maksat al sat al sat yapmak. Nazar boncuğu olsun bu lose. High roll'e gireceğiz. Momentumu arkamıza alacağız. Şimdi başlıyorum Fast Finger'a. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Pat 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 alıyorsun satıyorsun alıyorsun satıyorsun. Taktik bu. Bunu İngiliz takipçim Alan Walker attı. Jinşo'ya selamlar. Yani bu el çok kolay bir şekilde indiriyoruz adamı. Yatan. Yani bu el çok kolay bir şekilde indiriyoruz adamı. Yatan.
Gel bakayım babanın kıllı göğsüne. Böyle adamı oturturlar kazıklı boyvada gibi yağlı kazığa. Yat lan aşağı. Yani gördüğünüz üzere bir vakitten sonra iksirimiz iki haneli üç hane oluyor. Yetişemiyoruz. Bunu hızlı yapmamız gerekiyor. Fast finger taktiği bunu gerektiriyor. Yani gördüğünüz üzere iksir yirmiye geçiyor. Yani gördüğünüz üzere basic bir maç. Momentumu da arkamıza aldık. Hype roll ile beraber çok ağır bir maç kazandık. Furkiler'de selamlar. Kolay bir Şimşek'e selamlar. Cross'ye selamlar. Elper'e selamlar.